Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4 Ağustos Salı günü akşam 8 saatlerindeyiz. Altın analizi videomuza başlıyoruz. Altında en son neler söylemiştik? Pazartesi ve Salı günü bir kırılım yaşanabilir. Bunu iyice takip etmeniz gerekiyor diye konuşmuştuk. Ve şimdi arkadaşlar bugün bir kırılım geldi. Şimdi o kırılımın detaylarını sizlerle beraber tartışacağız. Evet, ons tarafından her zaman olduğu gibi başlayacağız. Dün yaptığımız gibi bir tane formasyon şimdi tekrardan çizeceğim. Öncelikle sizlere bakın şöyle bir grafik çizmiştik. Üstten bir tane bizim direnç seviyemizi, alttan da şu şekilde bir destek seviyemizi çizdiğimizde karşımıza çıkan formasyon gördüğünüz gibi yükselen üçgen. Yani alt noktalar giderek yukarı doğru hareket ediyordu. Bakın iki tane burada tuzak oluşmuş olsa da ancak nihai tarafta 1984'lerin kırılmasıyla beraber yukarı doğru hareket başladı arkadaşlar ve gün içerisinde 2-3 saat önce altında yeni rekorlar görülebilir diye söylemiştim. 1985'ler civarındaydık. Yani şu tam kırılmanın olduğu noktada size bu bilgiyi Twitter sayfamda bildirmiştim. Twitter sayfamızda takip etmek isteyen arkadaşlar finansal teknik diye aratırlarsa Twitter sayfamızdan bazen fırsat buldukça da sizleri bilgilendiriyoruz. İsterseniz takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yükselen üçgen formasyonu oluşmuştu. Hatta demiştik ki burada bir bayrak direk formasyonu oluşuyor. Aslında yükselen bayrak direk formasyonu demek daha doğru olur demiştik. Ve kırılmayla beraber 1985'lerin üzerine çıktık ve bugün gördüğümüz seviye arkadaşlar 2000 dolarlar. Ve biz ne söylemiştik? 2030 dolarların söz konusu olabileceğini ben bundan yaklaşık 2 hafta önce söylemiştim ve 2030'lu seviyelere doğru yaklaştık ve daha üst seviyeler olabilir mi diye hemen soracaksınız. Şu an 1999'lardayız. İlk olarak ben size şunu göstermek istiyorum. Madem bu formasyonu çizdik, tekrardan güzelce bir şekilde bir daha çizelim. Şu şekilde üst noktamız vardı. Böyle de bir alt noktamız vardı. Ve bu kırılım noktasında bu formasyonlara kanun olarak bakmayın ama genel trend bu formasyonlarda yukarı gitmek tarzındadır. Ve yukarı doğru kırılmalarda da üçgenin yüksekliği kadar yukarı gidebilir diye bahsetmiştik. Ve yukarılarda da bizim arkadaşlar gösteren seviye 2058 civarında bir seviyeyi tekabül ediyor bu formasyon hedefinin hedefi olarak gözüken nokta. Yani şu yükseklik kadar, şöyle çizeyim size, şu yükseklik kadar aynı yüksekliği yukarı taşıdığınızda karşınıza çıkan seviye 2055'ler gibi gözüküyor. Peki bir de şöyle yapsak buraya bir tane trend temelli Fibonacci uzatması yapsak, bakın 1800 seviyelerden başlayan yükselen hareketimiz vites artırmıştı hatırlarsınız. Eski videolarımızda 5. vites, 4. vites, 6. vites böyle sırasıyla artırdığını anlatmıştık. Dolar ve gümüş ve altın tarafında sürekli arkadaşlar vites yükselterek gidiyorduk ve gördüğünüz gibi şu şekilde çok sert bir yükselişle 1800 dolarlardan başlamıştık. Şimdi oradan başlayan bir tane biz Fibonacci uzatmasını buraya getirirsek bakın burası bizim ara tepemiz olmuştu. Daha sonra düşüşlerimiz de buraya olmuştu ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Fibonacci seviyesiyle formasyon hedefi çakışıyor. Nerede? 2056. Yani bizim hedefimiz 2056 arkadaşlar. Buraya kadar gitme potansiyeli bulunmakta. Aralarda bizim dirençlerimiz var. O dirençler neresi arkadaşlar? 2000'li seviyelerde bir direncimiz var. Bakın zaten şu an oralarda biraz zorlanıyoruz. Ayrıca bu 2000'li seviyeler psikolojik olarak da dirençlerdir. Ve 2024'lerde bir direncin olduğunu, 2030-2025 civarında bir direncin olduğunu da size aktarayım arkadaşlar. Dolayısıyla eğer biz 1985 üzerinde kalmaya devam edersek sırasıyla 2025, sonra bir kar satışı belki 2000'lere doğru, belki de 1987'lere doğru ya da tam tersi önce 2000'lerden 1980'lere, sonra 2025'lere, sonra 2000'lere, sonra da 2050'lere doğru bir hareket olabilir. Bu hareket ne zaman olabilir derseniz Ağustos sonuna doğru bir hareketlenme olabilir. Onu da sizlerle beraber zaten takip ediyoruz gün ve gün. Herhangi bir gelişme olursa onları size aktaracağız arkadaşlar. Bakın şöyle alttan başlayan trendleri şöyle üste taşırsak karşımıza çıkan seviyeler 12, 11, 12, 12 Ağustos diyelim. 12 Ağustos'ta bir ihtimal bizim 2050'leri görme ihtimalimiz var mı acaba diye şimdiden tahminimizi buraya koyalım. Bakalım şu şekilde bayrak direkt formasyonunun bayrak kısmını yukarı doğru katlarsa 2058'ler var. Eğer direkt kısmı katlarsa o zaman çok daha yüksek seviyeler var. Onun için erken arkadaşlar, onu da söyleyeyim isterseniz. 900 daha koyarsanız 2700'ler arkadaşlar, 2800'ler bizim hedefimiz olabilir. O hedefler tabii o kadar kolay gelmeyebilir. Çok daha sert yükselişler gerekiyor. Bunlar için belki Kasım, Aralık gibi ayları beklemek belki gerekebilir. Şu an için bu hedeflerin ne olduğunu bilin formasyon gereği, ancak şu an için o noktaları düşünmeyin. Evet, günlük bazda tekrardan grafiğimize döndüğümüzde gördüğünüz gibi çok sert bir yükseliş olduğunu görüyorsunuz bugün. 2000'li dolarları bakın şu an şu aşamada tekrardan geçtik. 2002 civarında bir direncimiz vardı. Bakalım oraya kırıp yukarı doğru devam edecek mi? Yukarıda da dediğimiz gibi 2025'ler var. Gördüğünüz gibi şu seviyenin altına gelmedikçe 1980-85 arasındaki Seviyenin altına gelmedikçe yukarı doğru gidecektir arkadaşlar. Çok güçlü bir momentumla beraber altın yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. İndikatörlerimize bakalım. İndikatörler bize ne anlatıyor? RSI'nin tekrardan 87'lerden 82'lere düşüş yapan RSI tekrardan toparlandı ve 88'lere doğru yine hareket ediyor. Yani burada ikili bir tepe olabilir. Yani 2030-2020 gibi bir hedefimiz var arkadaşlar. Buralardan dönmesi ilk başta muhtemel, böyle patır kütür yukarı geçeceğini ben çok sanmıyorum. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Kısa vadeli su RSI yukarı doğru al sinyali vermek üzere, uzun vadeli su RSI al sinyali vermek üzere, hatta vermiş o. MACD ise henüz al sinyali vermemiş. Onda yukarı doğru bir hareket başlamış. Onu size belirtelim. Şimdi günlük bazda değerlendirmemizi yaptık arkadaşlar. Halen yukarı doğru gittiğini söyledik. 5 saatliğe ve 4 saatliğe bakalım olmazsa ve analizimizi yavaş yavaş gram tarafına geçirelim. Şimdi <clears throat> fiyat grafiğine baktığımızda bakın 4 saatlikte demin çizdiğimiz grafiği burada zaten tekrar tekrar çizmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi şöyle bir formasyon var. Bu formasyon yukarı doğru kırılacak ve 2050'ler doğru hedefine ulaşacak gibi gözüküyor. Aralarda dediğimiz gibi 2030'lar var. Burada bir duraksama yapabilir. Duraksama yapması gayet normal. Sonra 2000'lere bir dinlenme yapabilir. Bunları ilerleyen günlerde şöyle bir senaryo çizelim yani şimdilik. <clears throat> İndikatör tarafına baktığımızda RSI'nin 70 üzerine çıktıkça aşırı alım bölgesine geçer demiştik. Aşırı alım bölgesine geçtik ve henüz aşağı doğru bir satış olmadığı için dolayısıyla yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bütün göstergeler yukarı gösteriyor. Yani kısa vadede gece saatlerinde de ben bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. 5 saatliğe de bakalım bir. 5 saatliğe de baktığımda aynı şekilde durum değişen bir şey yok. Dolayısıyla yükselişler devam ediyor. Günlük bazda arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Çok uzaklaştık artık ama 1985'lerin altına kapatmadıkça yön yukarı ve hedefimiz arkadaşlar 2002'ler, ora kırılırsa da 2025'ler diye ben düşünüyorum. Gece boyunca da bir miktar daha yükselmesini bekliyorum. 2002'ler zorlanacaktır. Bakalım ondan sonra neler olacak, yarın sizlerle beraber değerlendireceğiz. Ons tarafını bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi gram tarafına geçiyoruz. Gram tarafında bizim bir sinyal tablomuz vardı. Makaslar ve vergileri dikkate almadan oluşturduğumuz sinyal tablosunda ve yatırım tavsiyesi olmayan sinyal tablomuzda bakın 399 seviyesinden al sinyalimiz gelmişti ve bugün gördüğümüz en yüksek seviye arkadaşlar 447 seviyesine kadar yükselmiş durumdayız. Ve şu an 444'lere gevşedi. Bunun sebebi de dolardaki düşmeden kaynaklı. Muhtemelen dolar Altın yükselmesiyle beraber dolar endeksinde bir gevşeme meydana geldi ve dolayısıyla bir miktar düşüş gram tarafında aslında gerçekleşti. Buralarda 446'ların direnç olduğunu daha önceden bahsetmiştik. 446'ların üzerinde eğer kalıcı olursak arkadaşlar gideceğimiz noktayı hedef soracaksınız. 451'ler öncelikle, sonra da 455'ler bizi bekliyor. Buradaki hedefler karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi analiz tarafına geçelim. Sinyal tablomuzu hatırlattık, bilmeyenler için gösterdik ve günlük bazda fiyat grafiğine bakalım. Fiyat grafiğinize baktığımızda arkadaşlar burada halen bir yatay hareket devam ettiğini görüyorum ben aslında. Günlük bazda aslında çok sert bir yükseliş ons tarafında olduğu gibi gözlenemiyor. Çünkü dolardan kaynaklı bir bozulma meydana geliyor. Ve 440 ve 442 seviyesinin önemli olduğunu dün söylemiştik. Halen bu seviyenin altına gelmedikçe arkadaşlar bir problem olmayacaktır. Yarın için tahminimce benim bu seviye 443'lere yükselecek. 443 civarının altında kapanış yapmazsak arkadaşlar 446'lar, 447'leri ve sonra 455'lere doğru bir hareket yapacağız gibi gözüküyor. Fiyat grafiğinden anladım. Ancak şu yatay hareketten bir kurtulmamız lazım. Bakın şöyle bir yatay hareket var. Aslında burada da bir bayrak var diyebilirsiniz. Yükselen bir bayrak formasyonu aslında burada da oluşmuş. Şöyle bir direğimiz var. Şöyle de bir bayrağımız var. Ons'ta biliyorsunuz demin anlattığımız gibi yükselen üçgen bayrak formasyonu yukarı kırıldı. Ancak gram tarafında henüz kırılmış bir şey yok. Onu hatta sağlamasını yanlış görmediysem 5 saatlikte de yapalım. Bakın gördüğünüz gibi burada tepe noktaları birleştirdiğimizde, alt noktaları da birleştirdiğimizde karşımıza çıkan yine yükselen bir üçgen aslında. Gördüğünüz gibi şu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Bu kanal içerisinde hareket ederken henüz üst noktanın 445-446 noktasından geçtiğini, bu seviyenin üzerine çıkarsak eğer şu bayrak yüksekliği kadar yukarı doğru çıkma potansiyelimizin olduğunu, onun da neresi dersiniz 455 arkadaşlar. 455 bizim için hedef olabilir. Bizim yeter ki arkadaşlar dediğimiz gibi 443 altında kapanış yapmayalım. Bugün için zaten 442 bizim için kritik seviye. Onun altında kapanış yapmayız. Ve 455'lere doğru gitmemiz için şu formasyonu yukarı doğru kırmamız gerekiyor. Fiyat grafiğinden bunu anladık. Peki bizim yukarı doğru gidişatımızı destekleyen bir şeyler var mı? Ona bakmak istiyorum. MACD'ye baktığımda al sinyali vermek üzere ama henüz biraz daha zamanı var gibi. O da yarını gösterebilir.
RSI tarafında bakın şöyle bir düşen üçgen formasyonu var. Şu üçgeni 72 seviyesinin üzerine gelip ya da 71 civarında üzerine atarsa o zaman ben 445'lerin kırılacağını, daha sonra da 455'lere doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Şu aşamada diğer göstergeler ise biraz yatay konumda geziyor. Şimdi <clears throat> günlükteki bizim göstergelerimizde anlatalım ve sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Bakın gördüğünüz gibi RSI burada tepelerde geziyor. Hafif de olsa aşağı doğru bir RSI kanalı var. Şu yükseliş kadar, yani şu 399'lardan başlayıp 445'lere, 440'lara geldiğimiz yükseliş kadar güçlü olmadığını bu yükselişin görüyorum ben. Onun sebebi de arkadaşlar dolardan kaynaklanıyor. MACD'ye baktığımda ise burada ters bir durum var arkadaşlar. MACD sat sinyali üretmeye yakın gözüküyor. Dolayısıyla 443'ü çok iyi takip edin arkadaşlar. Ancak biz halen yukarıda olduğumuzda unutmayın. Sat sinyali üretiyor derken arkadaşlar anlamıyor. Biz yükseliş trendindeyiz arkadaşlar. Bunu demin grafikte de gösterdim. 399'dan beri günlük bazda trend yukarı ve A sinyalimiz yatırım tavsiyesi olmadan devam ediyor. 385, 395'lerden beri başlayan yükseliş hareketi 445'lere gelmiş durumda. Yaklaşık arkadaşlar 50 TL'lik bir yükselişi yakalamış olduk. Halen yükseliş devam ediyor. 10 TL daha yükselme potansiyelimiz varmış gibi gözüküyor ancak 443'ün altında kalmamamız gerekiyor. Bunu tedbiri elden bırakmadan dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı göstergelerin tepede olması, MACD gibi, RSI gibi tepede olması beni korkutuyor. Temkini elden bırakmayın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince zaten her gün analiz yapmaya çalışıyoruz. Pazartesi, salı günü bir kırılım olacak demiştik. Ons tarafında kırılım geldi. Ancak ben gram tarafında bir kırılım gelmediğini düşünüyorum. Yarın veya perşembe günü bir kırılım gelecek mi gelmeyecek mi? Kırılım ne demek arkadaşlar? Yukarı doğru aslında hareketine devam edecek mi 455 TL'ye? Ancak bunun başka bir ihtimali daha var. Eğer 443 altına da gelirse bu sefer aşağıda bizi 435'ler bekliyor. O yüzden net konuşmak istemiyorum. Eğer ters bir şey söylersem aranızda yanlış anlayacaklar var. O yüzden erken davranmamak istiyorum. Pazartesi, salı günü nasıl tespit ettiysek bunu varsa böyle bir tespit yapabilen gösterin. Ben onu tebrik edeyim. Bu pazartesi, salı günlerini ben bonus olarak veriyorum biliyorsunuz. İlla olacak diye bir şey yok diye hep söylüyorum. Çok iddialı değilim bu konuda ama çok şükür salı günü bir kırılma gerçekleşti altında. Hatta dolarda da pazartesi günü bir kırılma olduğunu anlatmıştık. Sadece gram tarafında bir kırılma olmadığını şu an için söyleyebilirim. Onun için de belki çarşamba, belki perşembe günü bir şeyler olacakmış gibi gözüküyor bana benim analiz sistemime göre. Onu da sizlerle beraber değerlendireceğiz ilerleyen günlerde. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Özetledik. Ne demiştik? Tekrar özetleyelim, hatırlatalım. 443 üzerinde kaldıkça arkadaşlar 445'i zorlayacağız. 445'te kırarsak ana bir kırılım yaşayacağız ve 455'lere doğru hareket edeceğiz diye ben düşünüyorum. Arada da tabii 450'lerde bir ara direncimiz var. Onları ilerleyen günlerde kırılım yukarı olursa tartışacağız. Şu an için iki yöne de bir kırılma olmadı. Ama ons tarafında kırılmamız oldu ve 2000 dolarlar, 2030 dolar, 2025 dolarlara doğru bir hareket devam edecek gibi gözüküyor. Doları da ayrı değerlendirmek, tabii buna bağlı olarak da gramı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi akşamlar.